Evet, Torbalı Metropolis Antik Kenti. Şimdi girişini yapıyoruz. Şöyle bir dıştan gösterelim. Evet. Evet. Giriş. Metropolis ören yeri. Torbalı. Torbalı merkezin yaklaşık üç beş kilometre ilerisi. Evet, şöyle girelim bakalım. Evet. Giriş ücretsiz. Bilginiz olsun. Evet. Ne diyor? Roma hamamı diyor. Bu yukarıdan aşağıya mı başlasak? E, yorulacağız böyle yerlerde ama. Evet, Metropolis Antik Kenti. Antik kentin durumu. Evet.
B C de var.
Aha. Oluyor buralarda.
Dönüşte gireriz.
Dönüşte buradan gelmeyebiliriz baba. Dönüşte buradan gelmeyebiliriz.
Ama sonuçta yakın buraya ya. Buradan çıkacağız yani.
Arabaların yanına. Öbür taraflar geliyor. Oradan doğru geçemiyoruz.
Evet. Anam.
Arkadaşım. Aha bunu aldı. Benim, benim iyileşmedim, benim de iyileşmedim.
Da. Evet. Metropolis Tiyatrosu. Evet. Şu yukarıda gördüğünüz, şimdi göreceğimiz yerin o dönemki temsili resmi. Şu dönemdeki şey, e, durumu. Yaklaşık bu amfiteyatro dört bin yıllık. Yalnız restorasyon yapmışlar ama Yani restorasyon hiçbir şeye benzemiyor. Çok kötü.
Şurada toy yazıyor.
Heh.
Toy yazıyor.
Evet.
Bir de şu yazıları okusana.
Bak. Evet. Bu taş Allah'ım ne kadar düzgün ha. Yunanca yazıyor. Eski Yunan alfabesi.
Yeni tamir, tadilat yaptığımız kentimizin tiyatrosuna
Şöyle. Şöyle de gösterelim. Yalnız bu evet görünüyor şu anda. Orijinal. Şu taşlar, gördüğünüz şu taşlar orijinal. Ama yapılan şu sonraki taşlar orijinal değil. Bunlar orijinal. Şu taşlar.
çok eskidir. Milattan önce on bin yıl önce.
Evet, şimdi bu amfitiyatroyu görüyorsunuz. Metropolis'in en görkemli yeri. Şu yukarı taraflar kısmi olarak orijinal. Şu koltuklar soylu koltuğu. Yani soylular buradan oturup en ön tarafta bunları ne yapıyoruz? İzliyorlarmış. Evet. Yaklaşık dört bin kişilik
Burayı keşfedince eski haline sokmaya çalışıyorlar.
Metropolis antik kenti şu hemen köyün dibi. Evet. Evet. Evlerinin içi muhtemelen o zamanki. Evet. Aa, harika. Hamam herhalde burası büyük ihtimalle. Bak bunlar orijinaldir.
Evet. Evet. Temizlemişler.
Evet. Büyük ihtimalle de şunlar orijinal.
O ziyaretçilerin emrine vermişler.
Evet.
Şu ikisi kadın galiba. Şu kadın, şu adam.
Burası ziyaretçi salonu.
Şu iki tane, şu bir de o kadın.
Bak şeyi es, eski duvarı yok etmemişler.
Evet. Şu orijinal.
Her yerde belli.
Evet. Bunlar oradan biraz göstermişler.
Evet, çok güzel bir mozaik.
Bu yeni, değil mi? Bu yeni. Ben öyle görüyorum. Ha? Betonlu bak, betonlu.
Şöyle çekelim. Şöyle daha güzel belli oluyor. Evet.
Yok olmuş. Hepsi yok oldu vallahi, değil mi ya?
Şöyle bir kadın resmi. Şu Yunus, kadın ve Yunus resimleri. Evet.
Bari şunu beton yapmayın değil mi?
Evet.
Beton yapmayın.
Şeyden, toprak.
Topraktan yapın değil mi?
Evet. Şey, kireçli bir şey yapın.
Mozaiklerin şöyle tam şey yapabiliyor muyuz?
Ya bir şey samanla falan karıştırın.
Gözüktünüz. Evet, hemen şeyin yanı.
Kireç, kireç yani kireç.
Belli olmasın yani.
En güzel mozaik örneklerine sahip yer Anadolu'daki.
Yok şimdi bundan belli olsun diye.
Gezi ederim.
Ha, geçecek diye.
Evet. Buradan Stao, e, Senato House, aa, Senato House, Senato evi, e, Hamam, Zeus Kutsal Ana ve Akropolis Sarnıç'a gidiyoruz. Evet, şöyle gidelim bakalım.
Aşağı inmiş bu gitmiş.
Evet, Akropolis'ten giderken yan tarafı şöyle gelincik tarlası gibi göstereyim. Evet. Şöyle çok güzel bir, hemen şöyle bir torbalı manzarası, tarlalar. Evet. Buradan yerimize gitmeye devam ediyoruz.
Sto.
Evet.
Stoacılık.
Senato House. Evet, aşağısı hamammış. Ona bakarız.
Aa elma. Aşağıdaki tarihi eserleri var. Evet, onlar ekecekler.
Evet, şimdi Senato evine çıkıyoruz.
Onlar da o zamanlar
Bakalım. Vay.
Yolda var ya, adalar zaman çıkıyoruz yukarıya.
Yalnız manzarası da güzel.
Annem var ya buraları mümkün değil gezemezdi. Resmen trekking yaptı.
Ha. Oo. Bak bunlar orijinal.
Ay çok iyi.
Belli. Evet. Aa, burası Senato. Evet. Senato Glutein. Senato House. Yani meclis. Şurası girişi muhtemelen. Ulan kafamıza düşmesin şu yukarısı. Şöyle. <laughs> Evet. Senato
Vallahi var ya dağın tepesine kadar çıktık ha.
House.
Yürüye yürüye.
Kale. Orta Çağ'da kaleymiş burası. Evet. Orta Çağ Kalesi. Demek ki burası sur.
Irmak yanında su yok değil mi?
Sarnıç.
Bunu da köpekler, sokak köpekler için koymuşlar.
Evet. Kalenin çevrilmiş hali.
Abi erkek köpekler için.
Şurası Zeus ee, Krezimos kutsal alanı.
Trekking yapan köpekler için.
Evet. Yukarısı tapınakmış. Evet. Duvarlarına çıkmak tehlikeli ve yasaktır herhalde, devrilebilir. Demek ki
Burada dağda bir sürü merdiven var ha.
şunları şu şekilde oyuyorlar. Evet, şu yerler orijinal.
Sadece çok güzel.
Orijinal.
Abi, iki dakika fotoğraf ya.
Evet, şimdi gezeceğimiz alan e, hem hamam hem spor salonu.
Evet. Şu şekilde o zamanki temsili resimler. Evet, şöyle gösterelim temsili resimleri. Şu anki hali. Evet. Şurada bakın şu an göreceksiniz. O zamanki temsili durumu bu. Spor salonu ve hamamların olduğu Roma dönemi yapısı. Evet, gidelim bakalım. Evet. Kesmeden gidiyoruz direkt. Evet, buradaki odalarda soyunuyorlar. Evet, bunlar soyunma odaları. Şöyle gösterelim. Buradaki artık sporcu, savaşçı. Evet, burası ne Gymnasion, yani spor salonu. Evet, şuralarda muhtemelen sıcaklık veriyor. Evet. Halk Yolosuna olduğu yönetim altında yürütülmüş olan August Caesar için yapılan oyunlardan arta kalan parayla yaptırılan iki bölümlü yapı. Evet, burası. Şöyle bir, evet, o dönemden kalan yapılar. Şöyle girişi. Evet. Aman, oralar tehlikeli. Hot room, yani e, hamam.
Profesörler böyle tehlikeli işler yapar.
Ee, evet, buralar yani
Ama görürlerse kızarlar ha.
Kızmazlar ya ama şey yapmışlar ya.
Oraya oraya düştü.
Bak bak ayak izleri var.
olsun. Orası geçiş yasaktır.
Ben üstümü toz etmemek için oradan çık diye.
Evet. Oo. Buralar hamam. Şu alttan sıcak su veriyor.
Evet.
Üstten de evet, şöyle yapı ve manzara. Evet, şu oluklardan sıcak su görüyorsunuz akıyor.
Evet, şöyle bir gezelim. Buradan da çıkalım. Evet, şu sıcak su olukları. Evet, görüyorsunuz.
Profesör diyor ki kaptırdım kendimi.
Evet, o alttan sıcak su. Sıcak su nereden geliyor onu bilmiyorum. Muhtemelen yukarılarda bir sıcak su kaynağı var.
Herhalde.
Evet.
Bak burada bak.
Veya suyu ısıtıp da yapıyor olabilirler.
Belki oradan çıkıyorlar.
Evet, şöyle fırın.
Bak gözler yapmışlar.
Ha, burası şey olabilir, fırın olabilir.
Herhalde buradan geçiş vardı o tarafa kapatmışlar. Bak bak gözlere bak.
Evet.
Yani oradan geçiş var.
Güzelce üst tarafı korunmuş.
Bak neler var neler var.
Bak buralardan su geliyor. Burada, burada su oradan yapmışlar bence. Şuna ver elini.
Evet.
Sol ayağını at, sağ ayağını at buraya, sağ ayağını, sağ.
Larina tuvaleti. Şöyle bakın.
Sol, sağ, sağ, pardon, sağ.
Şuradaki
Sağ,
Sol ayak sol ayağını.
resimler.
çiçekli ayağın, çiçekli ayağın.
Evet, tuvalet burası.
Ha. Ver elini.
Dur.
Ver elini teyzeciğim, bana tutunma.
Kanalizasyon sistemi.
Hadi bismillah de.
Evet, şurada oturaklar oluyor.
Besmele çekelim.
Öyle yapalım var diye baktım da yok.
Aşağıda olsa yaparlar emin ol.
Bak, tuvalet burası, ırmak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman örümceği gördün mü? Kocaman antik örümcek.
Şuradan da pislik akıyor.
Irmak örümceğe bak. Irmak örümceğe.
Nerede? Ay.
İğrenç.
Evet.
Kullanamam duruyor.
Evet. O zamanı temsili şey yapmışlar. Böyle oturuyorlar. Aferin lan, güzel bir şey yapmışlar en azından temsili şeyi güzel olmuş.
Demek ki herkes, herkesin işi varmış bu yerde.
Öyle canım.
Önemli.
Hadi bir daha başı şuradan çünkü.